Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu muhteşem fıstık ezmesinin tarifini vereceğim. Tek bir malzememiz var ve bu fıstık ezmesi sadece dört T L. Haydi o zaman hazırsak başlayalım. Ee, yaklaşık bir su bardağı kavrulmuş fıstık. Ee, eğer çiğ alırsanız siz iki yüz derecede on dakika kadar fırında kavurabilirsiniz. Ya da ben fırında uğraşamam diyorsanız tavada sürekli, e, karıştırarak kavurabilirsiniz. O da on dakika yeterli. E, bu biraz tabii zahmetli. Bir tek bu işimiz var. Kabuklarını soymak. E, bu konuda ev halkından destek alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi masa hemen battı. Birazdan ben bu işlemi yaptıktan sonra süpürge açacağım. Ee, çocukluğumdan beri evde annem böyle yer fıstığı yediğimizde aa yine mi yeri kirleteceksiniz diye söylenirdi. Onu şimdi çok iyi anlıyorum ama hep izin verirdi tabii ki. Şimdi soydum ve rondoma alıyorum. E, rondomun markasını, e, linkini, e, açıklama kısmına yazacağım. Yeni aldığım bir makine, yaklaşık bir iki ay oluyor. E, memnunum, beş yüz wattlık ama hani haznesi hem fıstık ezmesi için uygun hem de, e, tam olarak homojen bir şekilde karıştırabiliyor. Kenarlarda kalmıyor. Ama bunda tek sıkıntı var. E, tam olarak doldurmanız gerekiyor. O zaman en iyi, e, verimi alabilirsiniz. Videoda da fark ettiniz mi bilmiyorum ama devamlı bir bekliyorum. Çünkü çok fıstık ezmesi uğruna çok rondo, e, kaybettim. O yüzden bir otuz saniye çalıştırıyorum. on beş saniye bekliyorum. Siz de mutlaka hangi makineyi kullanacaksanız buna dikkat edin. Tek püf noktası kavrulmuş olması ve, e, kullanacağınız rondonun, e, tüm kapasitesi dolu olması gerekiyor. Ben hep ufak rondolarda fıstık ezmesi yapmayı tercih ediyorum. Çünkü sonuçta ev için yapıyorum. Hani çok büyük miktarlarda tüketemeyiz. Ee, bu şekilde sıvılaşmasını bekliyorum. Kavrulduğu için, önceden kavrulduğu için yağını bırakıyor. Yağı da kremamsı bir, e, yapı oluyor onun sayesinde. Bakın artık görebiliyorsunuz. Kameranın açısını değiştirdim. E, o sıvılaşmaya başladı. Bu noktada eğer bal eklerseniz aslında o sıvılaşma, e, durur ve daha katı olur. Ben o yüzden hiç bal falan eklemeyi, e, tercih etmiyorum. Hani yerken ekmeğin üzerine sürüyorum. Üzerine de böyle bal ya da pekmez ekleyebiliyorum. Artık fıstık ezmem iyice güzel bir hale geldi. Son böyle artık son dokunuşları yapıyorum.
E biliyorsunuz bunu dört liraya aldım. Makbul var kuru yemişçi. Bizim burada cadde üzerinde var. Oradan dört T L'ye aldım. Yani bunu normalde dışarıda katkısız olarak, yani bilmiyorum ne zamandır almıyorum ama yirmi otuz T L arasına satıyorlar. Ne gerek var? Evde kendimiz yapabiliriz. Tabii vakti olmayan her zaman dışarıdan da güvendiği yerden alabilir. Hani o konuda hiçbir şey söyleyemem. Ben de çoğu şeyi dışarıdan alıyorum. Evet, mis gibi bir fıstık ezmem hazır. Yani isterseniz bal, pekmez ya da hurma püresi de koyabilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Ben bu şekilde tüketiyorum. En zevk aldığım, e, şekli bu şekilde. Eminim siz de evinizde yaptığınızda bence çok beğeneceksiniz ki bence hepiniz yapıyorsunuzdur. Bakın işte sizin istediğiniz gibi sıvı bir fıstık ezmesi. E, deneyeceklere afiyet olsun. Sıvılığını hala gösteriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.